Efendim, sosyal medya kullanım yaşı 13 artıdır. Çocuğunuz 13 yaşından küçükse sosyal medya hesabı olamaz. Nokta. Çocuğunuz 13 yaşından küçükse o bizim sıklıkla kullandığımız, sıklıkla bahsi geçen sosyal medya uygulamalarında hesap açamazlar. Zaten bu sosyal medya uygulamaları çocukların orada olmasını da istemez. 13 yaşından küçük çocukları oraya kabul etmez. Ama çocuklar ne yapar? Yaşlarını büyük gösterirler ayarlarda ve yaşları büyükmüş gibi oraya kullanıcı kaydı yaparlar. Ve bu baştan yanlış yapmaları demektir. O yüzden biz ne diyoruz? Çocuklar kesinlikle 13 yaşından küçük çocuklar sosyal medya uygulamaları kullanmasınlar diyoruz. Anne babalar da buna izin vermesinler diyoruz. Ancak 13 yaşından küçük çocukların sosyal medyayı kullanabileceği tek bir şekil vardır. O da telefon annenin babanın elindedir. Birlikte bakabilirler. Yani birlikte ekranın karşısında bakın ben nasıl vakit geçiriyorum, ne gibi içerikler varmış diye birlikte konuşabilir, birlikte onun üzerine sohbet edebilir, birlikte izleyebilirler. Çocuk eğer 13 yaşından büyükse o zaman benim çocuğumu kim takip edebilir? Fotoğraflarını kim görebilir? Kim ne yorum yapabilir? Kim mesaj atabilir? Kim benim çocuğumun içeriklerine bakabilir? Hepsinin ayarı var. Ve bu ayarları da ebeveynlerin yapmalarını tavsiye ediyorum. Mesela konum paylaşma özelliği bile var artık birçok uygulamada. O yüzden onun açık olması ya da kapalı olması özelliği çok önemli. Benim mesela gerçekleştirdiğim seminerlerden sonra çocuklar takip ediyor. Bir bakıyorum bütün fotoğraflarını görüyorum, görememeliyim. Çocuklarınızın fotoğraflarını başkalarına açmamalısınız. Çocuklarınızı bu konuda siz uyarmalısınız. Bu aynen evinizin kapısını açıp kim istiyorsa girsin demek gibi bir şeydir. Çocuklarınıza lütfen bu konuda gerekli uyarılarda bulunun ve bu uyarıları yapacak kişi de ebeveynler olarak sizlersiniz.